Fenerbahçe-Alanyaspor maçının tartışmalı pozisyonlarını değerlendiriyoruz. Fenerbahçe'nin kazanmış olduğu ilk penaltı pozisyonu hocam.
Karşıdan gelen bir şut var. Şuta kolunu kaldıran bir oyuncu var. Fakat koluyla şurayla buluşmuyor top. Biraz daha yukarıyla, omuzuyla buluşuyor. O yüzden penaltı yok. Penaltı izlediği zaman bu penaltıyı vermemesi lazımdı. Kol zaten doğal konum değil diye ayırmaktan ziyade kola gelmeyen bir top var. Omza gelen bir top var. O yüzden penaltı kararı kesinlikle yanlış.
Fenerbahçe'yi öne geçiren gol En-Nesyri topla buluşmadan önce rakibine bir müdahalesi vardı. Burada faul gerekçesiyle iptal edilmesi gerekir miydi?
Burada kesinlikle bir faul söz konusu değil. Fenerbahçeli oyuncu yükseliyor, rakibiyle beraber yükseliyor. Hafif bir temas var fakat faule gidebileceğimiz kadar bir temas yok. VAR'ın müdahale etmemesi de golün verilmesi de doğruydu.
Son olarak maçın artık son saniyesinde Fenerbahçelilerin beklemiş olduğu penaltı pozisyonu.
Şimdi eğer ki ucuz penaltı verirsen işte baba gibi penaltıyı verememiş oluyorsun. Ucuz penaltıyı çaldılar, Talisca kaçırdı. Babalar gibi penaltı çalınmadı. Son dakikada penaltı çalınmadı. Fenerbahçe'nin üç puanı çalındı. Bu pozisyonun ilkinde penaltıya gidebilecek kadar net bir müdahale söz konusu değil. İlkine verilmez. Fakat ikincisinde açık bir elle buluşan top söz konusu. VAR çağırmalıydı ve penaltıyı Fenerbahçe kullanmalıydı. Atar atamaz bilemem fakat Fenerbahçe'nin son saniyede hakkı yendi. O yüzden hakem maçın önüne geçtiği için bir tane yanlış penaltıyı verdi ve bir tane de olan penaltıyı vermediği için ben Cihan Aydın'a kırmızı kart gösteriyorum.